Merhaba Gonca. Bu video yalnızca senin için. Bu videoda sana isminle telkin vermemin sebebi beynimizin çocukluğumuzdan beri doğru kodladığı yanlış olumlamaları yok edip yerine senin için çok daha mutlu, huzurlu, başarılı, sağlıklı, özgüvenli ve bereketli bir hayatın kapılarını aralamak. Sana isminle her seslenişimde beynin limbik sistemi devreye girer ve içselleştirme başlar. Böylece bir telkin videosu 21 gün boyunca her gün dinlenirse insan hayatında fark edilebilir düzeyde değişim başlar. Şimdi başlıyoruz Gonca. Öncelikle derin bir nefes al ve ver. Bunu tam üç kez yapalım. Derin bir nefes al ve ver. Son bir kez. Nefes al ve ver. Gonca. Şimdi aldığın nefeslerin seni sakinleştirmesine izin ver. Gonca aldığın her nefes seni iç sesine doğru derin bir yolculuğa çıkartıyor. Beyaz bir bulut gibi boşlukta ilerliyorsun. Gonca yüksek bir sakinlikle iç sesine ulaştın. Onun bugüne kadar sana söylediği her yanlışı düzeltme vakti. Gonca şimdi değişim vakti. Dinle. Gonca sen çok güçlüsün. Gonca sen çok güzelsin. Gonca sen çok başarılısın. Gonca sen her zorluğun üstesinden gelebilecek güçtesin. Gonca sen çok akıllısın. Gonca, özgüvenin çok yüksek. Ve bu özgüven sayesinde tüm kapılar sana ardına kadar açılıyor. Gonca sen çok değerlisin. sen değer görmeyi hak ediyorsun. Gonca sen aşkı hak ediyorsun. Sen çok sevmeyi ve çok sevilmeyi hak ediyorsun. Gonca sen çok bereketlisin. Sen çok zengin olmayı hak ediyorsun. Gonca Sen hayatta istediğin her şeyi başarabilirsin. İnancın çok yüksek. Gonca hayatta girdiğin her sınavdan başarıyla çıkıyorsun. Çünkü sen çok başarılısın. Gonca, her işin yolunda gidiyor. Çünkü sen çok şanslısın. Gonca, hayatın senin için çok güzel sürprizleri var. Bu sürprizleri mutlulukla kabul et. Gonca, sen hayallerinin gerçek olmasını hak ediyorsun. Gonca, sen çok sağlıklısın. Beynin ve inancın sayesinde üstesinden gelemeyeceğin hiçbir hastalık yok. Gonca, sen çok azimlisin ve her ne olursa olsun hiç vazgeçmiyorsun ve hiç vazgeçmeyeceksin. Gonca, sen istediğin her şeyi başarabilecek güce sahipsin. Sen istediğin her şeyi elde edebilirsin. Gonca şimdi en önemli kısma geldik. Bilinç altında kara bir kutu var. Şimdi bu kutuyu boşaltma vakti. Yerini huzurla, mutlulukla, sağlıkla, özgüvenle, bereketle dolduracağız. Dinle. Gonca, bugüne kadar yaptığın bütün hatalar için kendini affetmeni istiyorum. Şimdi içinden sakince tekrarla bugüne kadar yaptığım bütün hatalar için kendimi affediyorum. Ve ruhumu özgür bırakıyorum. Gonca şimdi çocukluğundan beri seni üzen, kıran herkesi teker teker affetmeni istiyorum. İçinden sakince tekrarla. Çocukluğumdan beri beni üzen herkesi affediyorum ve ruhumu özgür bırakıyorum. Gonca, şimdi sadece dinle. Mutluluğu hayatıma kabul ediyorum. Huzuru hayatıma kabul ediyorum. Aşkı hayatıma kabul ediyorum. Ben çok sevmeyi ve çok sevilmeyi hak ediyorum. bereketi hayatıma kabul ediyorum. Bana bol kazanç getirecek fikirleri hayatıma kabul ediyorum. Başarılı olmayı seçiyorum. Özgüvenli olmayı seçiyorum. Sağlıklı olmayı seçiyorum. Şansı hayatıma kabul ediyorum. Ben çok değerliyim. Ben değer görmeyi hak ediyorum. Ben çok sevmeyi ve çok sevilmeyi hak ediyorum. Hayallerimin gerçek olmasını seçiyorum. Ben istediğim her şeyi başarabilirim. Kendime güvenmeyi seçiyorum. Öfkeyi ve kıskançlığı hayatımdan çıkartıyorum. Sabırlı olmayı seçiyorum. İyiliği ve iyi insanları hayatıma kabul ediyorum. Kötülüğü ve kötü insanları hayatımdan çıkartıyorum. ben çok değerliyim. Gonca, sözün gücü. Değişim başladı. Artık hayallerin birer birer gerçek olacak. Sadece inan. Unutma, sen çok değerlisin. Gonca şimdi müzik eşliğinde huzurlu ve sakin bir uykuya dal. Bir süre sonra hayatındaki olumlu gelişmelerin hepsi senin hakkın. Sakın unutma sen çok değerlisin. İyi uykular Gonca.